Onuncu. Risale 2. Ya eyyühen nasu entumul fukara'u ilallahi. İ'lem eyyühel aziz. İnsandaki kusur sonsuz olduğu gibi acz ve fakr ihtiyacına da nihayet yoktur. İnsana tevdi' edilen açlık ile nimetlerin lezzetleri tebarüz ettiği gibi insandaki kusur kemalat-ı sübhaniye derecelerine bir mirsattır. İnsandaki fakir gınayı rahmetin derecelerine bir mikyastır. İnsandaki acz kudret ve kibriyasına bir mizandır. İnsandaki tenevvü-ü hacat enva' ni'am ve ihsanatına bir merdivendir. Öyle ise fıtratından gaye ubudiyettir. Ubudiyet ise dergâh-ı izzetine kusurlarını estağfirullah ve subhanallah ile i'lan etmektir. İnnel ebrara lefî naim ve innel fuccara lefî cahim. İ'lem eyyühel aziz, her bir insan için hayat sefinesinde iki yol vardır. Bu iki yolun uzunluğu kısalığı birdir. Ama birisinde ehli şuhud ve ehli vukufun şehadet ve tasdikleriyle onda 9 menfaat ihtimali var. İkinci yolda mesele makusedir. Onda 9 zarar ihtimali vardır. İkinci yol ile gidenin ne silahı var ne zahiresi. Tabi yolda pek çok korkulara maruz kalacağı gibi ihtiyaçlarını def için çoklara minnet altında kalır. Fakat birinci yola sülük edenin hem silahı hem erzakı beraberdir. Pek serbestane gider. Birinci yol Kur'an yoludur. İkinci yol ise dalalet yoludur. Evet, ehli şuhudun, ehli vukufun tasdik ve şehadetleriyle sabittir ki iman yümnüyle yürüyen emnü eman içindedir ve bilahare merkezi hükümete ulaştığında onda 9'u büyük mükafatlara mazhar olacaklardır. Fakat dalalet zulümatı içinde yürüyenler esnai seferde korkudan, açlıktan her şeye ve herkese tezellül ettikten sonra mahalli hükümete vasıl olduğunda onda 9'u ya i'dam veya ebedi hapse mahkum olacaklardır. Binaenaleyh aklı olan zararlı bir şeyi dünyevi edna bir hiffet için tercih etmez. Ehli şuhud dediğimizden maksat Evliyaullah'tır. Zira velayet sahibi avamın i'tikat ettiği şeyleri gözle müşahede ediyor. Kur'an yolu ile gidenlerin silah ve zahireleri ise kadir-i mutlaka, gani-i kerime olan tevekkül onları temin eder. Zira tevekkül istinat ve istimdat noktalarını tazammun ediyor. Bu noktalarda kelime-i tevhidi istilzam ediyor. Kelime-i tevhid de namazı iktiza ediyor. Namaz dahi ubudiyetin esas bir rüknüdür. Ubudiyeti emreden tekliftir. Mükellefiyetini ifa edenin mükellefiyet müddetince mükellefiyeti askeriye gibi yemekleri, libasları ve sair hayat lazimeleri hazine-i Rahman'dan verilir. Mükellefiyeti askeriye 2,5 senedir ama mükellefiyeti ubudiyet müddeti ömürdür. Ve mâ hâzihil hayâtü dünya illâ lehvu ve la'ibun ve inned dârel âhirete lehiyel hayvan. İ'lem eyyuhel aziz, insan bir yolcudur. Sabavetten gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, kabirden haşre, haşirden ebede kadar yolculuğu devam eder. Her iki hayatın levazımatı Malikül Mülk tarafından verilmiştir. Fakat o levazımatı cehlinden dolayı tamamen bu hayat faniyeye sarf ediyor. Halbuki o levazımattan la akal, onda biri dünyevi hayata, dokuzu hayatı bakiyeye sarf etmek gerektir. Acaba birkaç memleketi gezmek için hükümetten 24 lira harcırah alan bir memur ilk dahil olduğu memlekette 23 lirayı sarf ederse öteki yerlerde ne yapacaktır? Hükümete ne cevap verecektir? Böyle yapan kendisine akıllı diyebilir mi? Binaenaleyh Cenab-ı Hak her iki hayat levazımatını elde etmek için 24 saatlik bir vakit vermiştir. Çoğunu aza, azını çoğa vermek suretiyle 23 saat kısa ve fani olan dünya hayatına hiç olmazsa bir saati de 5 namaza ve baki ve sonsuz uhrevi hayata sarf etmek lazımdır ki dünyada paşa, ahirette geda olmasın. İ'leme eyyühel aziz, gafil olan insan kendi vazifesini terk eder, Allah'ın vazifesiyle meşgul olur. Evet, insan gafletten dolayı iktidarı dahilinde kolay olan ubudiyet vazifesinin terkiyle zayıf kalbiyle rububiyet vazifeyi sakilesinin altına girer, altında ezilir ve aynı zamanda bütün istirahatini kaybetmekle asi, şaki, hain adamların partisine dahil olur. Evet, insan bir askerdir. Askerlik vazifesi başka, hükümetin vazifesi başkadır. Askerlik vazifesi talim, cihat gibi din ve vatanı koruyacak işlerdir. Hükümetin vazifesi ise erzakını, libasını, silahını vermektir. Binaenaleyh erzakını temin için askerliğe ait vazifesini terk edip ticaretle mesela iştigal eden bir asker şaki ve hain olur. Bu itibarla insanın Allah'a karşı ubudiyet vazifesidir. Terk-i kebair takvasıdır. Nefis ve şeytanla uğraşması cihadıdır. Ama gerek nefsine gerek evlat ve taallukatını, hayat malzemesini tedarik etmek Allah'ın vazifesidir. Evet, madem hayatı veren odur, o hayatı koruyacak levazımatı da o verecektir. Yalnız hükümetin asker için ofislerde cem ettiği erzakı Askerlere taşıttırdığı, temizlettirdiği, öğüttürdüğü, pişirttiği gibi Cenab-ı Hak da hayat için lazım olan levazımatı küre-i arz ofisinde yaratıp cem ettikten sonra o erzakın toplanmasını ve sair ahvalini insana yaptırır ki insana bir meşguliyet, bir eğlence olsun ve atalet, betalet azabından kurtulsun. Ey insan, rahm-ı maderde iken, tıfıl iken, ihtiyar ve iktidardan mahrum bir vaziyetteyken seni pek leziz rızıklar ile besleyen Allah sen hayatta kaldıkça o rızkı verecektir. Baksana her bahar mevsiminde sath-ı arzda yaratılan enva-ı erzakı kim yaratıyor ve kimler için yaratıyor? Senin ağzına getirip sokacak değil ya, yahu eğlencelere, bahçelere gidip dallarda sallanan o güleç yüzlü leziz leziz meyveleri koparıp yemek zahmet midir? Allah insaf versin. Hülasa Allah'ı itham etmekle işini terk edip Allah'ın işine karışma ki nankör asiler defterine kaydolmayasın. Öd'ûni estecib lekum. İ'lem eyyuhel aziz, bazı dualar icabete iktiran etmez diye iddiada bulunma. Çünkü dua bir ibadettir. İbadetin semeresi ahirette görünür. Dünyevi maksatlar ise namaz vakitleri gibi dualar ibadeti için birer vakittirler. Duaların semeresi değillerdir. Mesela şemsin tutulması küsüf namazına, yağmursuzluk yağmur namazına birer vakittir ve keza zalimlerin tasallutu ve belaların nüzulü bazı <clears throat> hususi dualara vakittir. Bu vakitler baki kaldıkça o namazlar, o dualar yapılır. Eğer bu vakitlerde dünyevi maksatlar hasıl olursa zaten nurun ala nur ve illa icabet duaya iktiran etmedi diyemezsin. Ancak henüz vakit inkıza etmemiş, duaya devam lazımdır diyebilirsin. Çünkü o maksatlar duaların mukaddimesidir, neticesi değillerdir. Cenab-ı Hakk'ın duaların icabetine vaat etmesi ise icabet aynı kabul değildir. Yani icabet kabulü istilzam etmez. Duaya herhalde cevap verilir, cevapsız bırakılmaz. Matlubu olan isaf ise mucibin hikmetine tabidir. Mesela doktoru çağırdığın zaman herhalde ne istersin diye cevap verir. Fakat bu yemeği veya bu ilacı bana ver dediğin vakit bazen verir, bazen hastalığına, mizacına mülayim olmadığından vermez. Ademi kabul esbabından biri de duayı ibadet kastıyla yapmayıp matlubun tahsiline tahsis ettiğinden aksül amel olur. O dua ibadetinde ihlas kırılır, makbul olmaz. İ'lem eyyühel aziz, inkılaplar neticesinde her iki <clears throat> taraf arasında geniş geniş dereler husule geliyor. O dereler üstünde her iki aleme münasebettar köprüler lazımdır ki her iki alem arasında gidiş geliş olsun. Lakin o köprülerin inkılabat cinslerine göre şekilleri, mahiyetleri mütebayin, isimleri mütenevvi olur. Mesela uyku alemi yakaza ile alemi misal arasında bir köprüdür. Berzah dünya ile ahiret arasında ayrı bir köprüdür ve misal alemi cismani ile alemi ruhani arasında bir köprüdür. Bahar, kış ile yaz arasında ayrı bir nevi köprüdür. Kıyamette ise inkılap bir değildir. Pek çok ve büyük inkılaplar olacağından köprüsü de pek garip, acip olması lazım gelir. İ'lem eyyühel aziz, insanın ba'del mevt, Halik-i Rahman ve Rahim'e rucu'u hakkında i'lanat yapan şu ve ileyhi turcaun ve ileyhil masir ve ileyhi meab gibi ayetlerde büyük bir beşaret ve teselli olduğu gibi ehli isyana da büyük tehditleri ima vardır. Evet, bu ayetlerin sarahatine göre ölüm, zeval, firak, adem kapısı ve zulümat kuyusu olmayıp ancak Sultan-ı Ezel ve Ebed'in huzuruna girmek için bir medhaldir. Bu beşaretin işaretiyle kalp ademi mutlak korkusundan, eleminden kurtulur. Evet, küfrün tazammun ettiği cehennemi maneviyeye bak. Ene inde zanni abdi bi hadisi kutsisi sırrınca Cenab-ı Hak kafirin zan ve i'tikadını daimi bir azabı elime kalbeder. Sonra iman ve yakin ile Cenab-ı Hakk'ın likasından sonra, rızasından sonra, rü'yetinden sonra müminler için hasıl olan lezzetlerin derecelerine bak. Hatta cehennemi cismani arif olan mümin için asiye kafirin cehennemi manevisine nispeten cennet gibidir. Arkadaş, alemi bekaya delalet eden berahinden ma'ada arkasında saflar teşkil edip dualarına bir ağızdan amin amin söyleyen enbiya, evliya, sıddıkîn imamları, Mahbub-u Ezeli'nin Habibi Ekremi Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın tazarruatı, duaları alemi bekada insanın bekasına pek büyük bürhan ve kafi bir vesiledir. Çünkü kainatı serapa istila eden şu hüsünler, güzellikler, cemaller, kemaller o Habibin tazarruatını işitmemek veya kabul etmemek kadar çirkin, kabih, kusur, naks addedilecek bir şeye müsaade eder mi? Cenab-ı Hak bütün nekaisten, çirkin şeylerden münezzeh, müberra değil midir? Elbette münezzehtir. İ'lem eyyühel aziz, Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetleri söyleyip i'lan ve tahdisi nimet etmek bazen gurura ve kibre incirar eder. Tevazu kastıyla da o nimetleri ketmetmek iyi değildir. Binaenaleyh ifrat ve tefritten kurtulmak için istikamet mizanına müracaat edilmeli. Şöyle ki her bir nimetin iki veçi vardır. Bir veçi insana aittir ki insanı tezyin eder, medar lezzet olur, halk içinde temayüze sebep olur, mucibi fakir olur, sarhoş olur, maliki hakikiyi unutur, en nihayet kibir ve gurur kuyusuna düşürtür. İkinci veçi ise in'am edene bakar ki keremini izhar, derece-i rahmetini i'lan, in'amını ifşa, esmasına şehadet eder. Binaenaleyh tevazu ancak birinci Vecihle tevazu olabilir ve illa küfranı tazammun etmiş olur. Tahdis-i nimet dahi ikinci vecihle manevi bir şükür olmakla memduh olur. Yoksa kibir ve gururu tazammun ettiğinden mezmumdur. Tevazu ile tahdis-i nimet şöylece bir içtimaları var. Bir adam hediye olarak bir palto birisine veriyor. Paltoyu giyen adama başka bir adam ne kadar güzel oldun dediğine karşı güzellik paltonundur dediği zaman tevazu ile tahdisi nimeti cem etmiş olur. İ'lem eyyühel aziz, ücret alındığı zaman veya mükafat tevzi edildiği vakit rekabet, kıskançlık mikrobu oynamaya başlar. Fakat iş zamanında, hizmet vaktinde o mikrobun haberi olmuyor. Hatta tembel olan adam çalışkanı sever, zayıf olan kaviyi takdir ve tahsin eder. Fakat çalışmasını ister ki iş hafif olsun, zahmetten kurtulsun. Dünyada umuru diniyeye ve amali ahirete iş ve hizmet için kurulmuş bir fabrika olduğu cihetle o fabrika içerisinde işlenen ve yapılan ibadetlerin semeresi öteki alemde göründüğüne nazaran ibadetlerde rekabet edilmemelidir. Olduğu takdirde ihlası kaybolur ve o rekabeti yapan halkın takdir ve tahsinleri gibi dünyevi bir mükafatı düşünür. Zavallı düşünmüyor ki o düşünce ile amelini ademi ihlas ile iptal eder. Çünkü sevap itasında ve ücret aldığında nası Rabbi Nas'a şerik yapar ve halkın nefretlerine hedef olur. İ'lem eyyühel aziz, keramet ile istidraç manen birbirine mübayindir. Zira keramet mucize gibi Allah'ın fiilidir ve o keramet sahibi de kerametin Allah'tan olduğunu bilir ve Allah'ın kendisine hami ve rakip olduğunu da bilir. Tevekkülü, yakini de fazlalaşır. Lakin bazen Allah'ın izniyle kerametlerine şuuru olur. Bazen olmaz. Evla ve eslemi de bu kısımdır. İstidraç ise gaflet içinde iken eşyayı gaybiyenin inkişafından ve garip fiilleri izhar etmekten ibarettir. Fakat bu istidraç sahibi nefsine istinat ve iktidarına istinat etmekle enaniyeti, gururu öyle fazlalaşır ki innema utituhu ala ilmin okumaya başlar. Lakin o inkişaf tasfiye-i nefis ve tenevvürü kalp neticesi olduğu takdirde ehli istidraç ile ehli keramet arasında tabakayı ulada fark yoktur. Tam manasıyla fenaya mazhar olanlar ise onlara da Allah'ın izniyle eşyayı gaybiye inkişaf eder ve onlar da o eşyayı fena fillah olan havaslarıyla görürler. Bunun istidraçtan farkı pek zahirdir. Zira zahire çıkan Batınlarının nuraniyeti ve mürailerin zulümatıyla iltibas olmaz. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. İ'lem eyyuhel aziz, tesbihat, ibadet gayri mahdud envalarıyla her şeyde vardır. Fakat her şeyin kendi tesbihat ve ibadetini bütün vecihlerini daima bilip şuur edinmesi lazım değildir. Çünkü husul, huzuru istilzam etmez. Tesbih ve ibadet edenler yalnız yaptıkları amelin mahsus bir tesbih ve sıfatı malum bir ibadet olduğunu bilirlerse kafidir. Zaten <clears throat> ma'budu mutlakın ilmi kafidir. İnsandan ma'ada mahlukatta teklif olmadığından onlara niyet lazım değildir ve keza amellerinin sıfatını bilmek de lazım değildir. İ'lem eyyuhel aziz, İnsanı müminin kıymeti ihtiva ettiği sanat-ı aliye ile Esma-i Hüsna'dan enikas eden cilvelerin nakışları nispetindedir. İnsanı kafirin kıymeti ise et kemikten ibaret fani ve sakıt maddesinin kıymetiyle ölçülür. Kezalik bu alemde eğer Kur'an'ın tarif ettiği gibi manayı harfiyle yani Cenab-ı Hakk'ın azametine bir alet nazarıyla bakılırsa o nispette kıymetdar olur. Eğer felsefenin dediği gibi manayı ismiyle yani hiçbir fail halik ile bağlı olmayıp müstakili bizzat nazarıyla bakılırsa kıymeti camit mütegayyir maddesinde münhasır kalır. Kur'an'dan istifade edilen ilmin felsefe ilminden ne derece yüksek olduğu şu misal ile tebarüz eder. وَجَعَلَ الشَّمْسَ siraca. Bu hükmü Kur'an'ı Esma-i Hüsna'nın cilvelerine bakmak için bir pencere açıyor. Şöyle ki ey insan, bu şems azametiyle beraber size musahhardır, meskenlerinize nur veriyor, yemeklerinizi hararetiyle pişirtiyor. Sizin öyle azim, rahim bir malikiniz var ki bu şems onun bir lambası olup misafirhanesinde sakin misafirlerini ziyalandırıyor. Felsefenin hikmetince şems büyük bir ateştir, yerinde dönüyor. Arz ise seyyarat, ondan uçan parçalardır. Cazibe ile şemse merbut kalarak medarlarında hareket ediyor. İ'lem eyyühel aziz, insanın Cenab-ı Hak'tan hiçbir hakkı talep etmeye hakkı yoktur. Bilakis daima ona şükretmeye medyundur. Çünkü mülk onundur, İnsan onun memlukudur.